Herkese merhaba. Bu videoda size Stock Manager sayfasına getirmiş olduğumuz yeni filtrelerden bahsedeceğim. Filters kısmının görünüşü bir tık değiştirildi. Bazı filtreleri birleştirdik ve daha kompakt bir görüntü elde ettik. Yeni filtrelerimizden ilki Total Offer Count filtresi. Piyasadaki satıcı sayısına göre filtreleme yapmanızı sağlıyor bu filtre. Mesela FBA Used kategorisinde maksimum 5 satıcının olduğu ürünleri karşıma getir diyebilirsiniz. Bakın FBA Used'da 2 tane var. FBA Used'da 4 tane var. 4 tane var. 1 tane var. Bu filtreyi rekabetin az ve rekabetin çok yüksek olduğu kitapları bulmak için kullanabilirsiniz. Eskiden Filters yazısının sağ tarafında Tags diye bir buton vardı. Onu artık bir filtre olarak gösteriyoruz. Burada yeni bazı filtrelerimiz var. Bunlardan ilki Only in Condition filtresi. New kategorisinde Merchant ve FBA dahil olmak üzere tek satıcı sizseniz bunu gösteriyor. Veya yine Used'da FBA ve Merchant karışık, aralarında tek satıcı sizseniz bu filtre çalışıyor. Mesela burada FBA New olarak listelenmiş bir ürün. New kategorisinde sadece bu kitap var. Yine bu örnekte de Used olarak listelenmiş. Sadece Used olarak bu FBA satıcısı var. Only in Channel Condition ise Channel olarak FBA veya Merchant kategorisinde tek satıcısıysanız gördüğünüz filtre. Mesela burada Used kategorisinde ama FBA'de tek satıcı olduğu için buraya gelmiş. Yine aynı şekilde bakın başka used'lar da var ama tek FBA satıcısı, FBA used satıcısı bizmişiz. Diğer yeni filtremiz Amazon Offer Exists filtresi. Sizin sattığınız üründe used veya new olmanız fark etmiyor. Amazon'un kendisi varsa bu filtre çalışıyor. Bakın used kategoride bir ürün ama bu ürünün new'ini Amazon satıyormuş. Yine burada da buna bir örnek mevcut. Diğer yeni filtremiz Above Amazon Price. Sizin bulunduğunuz listingde Amazon varsa ve sizin fiyatınız Amazon'un fiyatının üzerindeyse bu filtre çalışıyor. Burada baz aldığımız fiyat bizim şuradaki fiyat. Bakın bizim fiyatımız 20.91'miş. Amazon'un fiyatı 17.59'muş. Bu sebeple biz bu filtreye takılmışız. Bizim fiyatımız 13'müş, Amazon'un fiyatı 11.29'muş. Bu filtre de çok faydalı bir filtre. Özellikle Amazon'un üzerine çıkmış listinglerinizi bulup düzeltmenize yarıyor. Diğer filtremiz Repricer High Competition Risk filtresi. Kısa sürede aynı satıcıyla yarıştığınızdan dolayı repricing'in bir günlüğüne durdurulduğu ürünleri ifade ediyor. Diğer filtremiz BBP Increased filtresi. Malumunuz biz Buybox'ı arttırmaya çalışıyoruz ve bu filtreyle Buybox'ın arttırıldığı ürünler karşımıza geliyor. Bu filtreyi özellikle BBP increase sebebiyle fiyatı aşırı artmış ürünleri bulup fiyatlarını düzeltmek için kullanabilirsiniz. Bu örnekte mesela diğer used satıcıların çok üzerinde bir fiyat verilmiş. Bunu düzeltmek için kullanabilirsiniz. Son yeni özelliğimiz ise Empty SKU Note. SKU Note'dan kastımız şuradaki kutucuk. Buraya herhangi bir not koymadığınız ürünlerinizi karşınıza getirmek için kullanabilirsiniz. Bu özelliğimiz özellikle envanteriyle çok sık ilgilenen müşterilerimiz için bir özellik. Taglerin ne anlama geldiğini öğrenmek için şuradaki Tag Descriptions butonuna tıklayabilirsiniz. Evet, yeni özelliklerimiz bu şekilde. Umarım sizlere fayda sağlar. Umarım işlerinizi çokça kolaylaştırır bu özellikler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.